Yıl iki bin altı, D J Sarsıntı feat Pisko G and Ugur. Yeah.
Seviyorum demedin, seviyorum diyemedin, bir gün seveceksin diye hep bekledim. Sense beni bırakıp terk ettin, yar ellere beni yar ettin.
Beni bırakıp gittin, terk ettin, hayatımı mahvettin. Değerimi bilemedim, bana olan her şeyin yalan artık. Yeter ulan siktir git hayatımdan, ettin hayatımı bana zindan. Mahvettin kalbimi, gönlümü, her şeyimi sana vermiştim. Şimdi her şey yalan, yeah.
Seviyorum demedin, seviyorum diyemedin, bir gün seveceksin diye hep bekledim. Sense beni bırakıp terk ettin, yar ellere beni yar ettin.
Vazgeçemem artık bu sevdadan, öldüm bittim sana olan aşkımdan. Aşk, aşk bana yalan artık. Ecel alsa götürse beni artık. Seni sevmeyeceğim, hep bu kızlara kandık, inandık. Şimdi ise aşk acısı çekiyorum, biliyorum sen de bana geri dönmek isteyeceksin. Her şey geç olacak ama faydası yok. Her şey bitti, sona erdi. Kalbimi kapadım senin gibilerine, sevmeyeceğim. İbret olsun, ibret olsun. Yeah.
Seviyorum demedin, seviyorum diyemedin, bir gün seveceksin diye hep bekledim. Sense beni bırakıp terk ettin, yar ellere beni yar ettin. Seviyorum demedin, seviyorum diyemedin, bir gün seveceksin diye hep bekledim. Sense beni bırakıp terk ettin, yar ellere beni yar ettin. Seviyorum demedin, seviyorum diyemedin, bir gün seveceksin diye hep bekledim. Sense beni bırakıp terk ettin, yar ellere beni yar ettin.